Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size efsanevi bir tarif paylaşacağım. Bugün ıslak kek yapıyoruz ve gerekli olan malzemeleri sayıyorum. dört tane yumurta, yaklaşık üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağının yarısından fazla şeker, bir su bardağı kadar un, bir su bardağının üç bölü biri kadar süt ve yağ. Tarifimize geçebiliriz. Tabii ki de önceliğimiz önce yumurtayla şekerimizin karışmasıdır. Bu şekilde kabardıktan sonra karıştırmayı bırakıyoruz. Sonrasında önce yağı ekliyorum. Sonra sütü ekliyoruz. Biraz karıştırıyorum. Son olarak vanilin ve kabartma tozunu ekliyorum. Ve de kakaomuzu ekleyip karıştırıyorum. Şimdi sıra kekimizi cam kabımıza döküyoruz. Kalıbın altını hafif unladım. Şimdi kekimizi fırına sokuyoruz. Evet, şimdi kekimiz fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişecek. O sırada sosumuzu yapabiliriz.
iki yüz mililitre krema, üç yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakao ve bir büyük su bardağı kadar da sütümüz var. Evet, malzemelerimizi bir güzel karıştırıyoruz. Evet, şimdi ocağın altını açtım ve bir süre kaynatıyoruz. iki üç kere kabarcıklar ortaya çıktıktan sonra altını kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz fırından çıktı ve yedi sekiz tane delik açtım. Çünkü çikolata sosunun iç kısımlarına doğru gidebilmesi için. Şimdi çikolata sosunu dökeceğim. Evet, sosu döktüm. Şimdi aralara ulaşmasını sağlıyorum. Evet, kekimizin son durumu böyle. Ben de ilk defa denedim. Gayet kolay ve pratikti. E, bu arada e, kelepçeli kapta denerseniz daha iyi olur. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Keki bir saat kadar bekletin ve sonrasında servis yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın ve devamı için kanalıma abone olun. Yorumlarda ne gibi videoların olmasını isterseniz yazabilirsiniz. Videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.